Oo evet, <laughs> gördüm sizi çocuklar, gördüm. El sallayarak motor seven çocuklar evet, baş görüyor. Şuradan şöyle döneyim, bir sevinsinler, gaz versinler. Evet. Siz ikinizi sevindirmeye geliyorum. Şuradan şöyle sağa döneyim. Evet, ileride çocuklar. Şu aradalar mı? Evet. Heh, göründüler. Koşmayın lan, düşeceksiniz lan. Koşmayın lan, geldim geldim.
Merhaba.
Buradan değil mi abi?
Bir dakika. Heh, şimdi müziğin sesi kesildi. Şimdi sorayım gençler, ne istiyorsunuz?
Gaz vermek istiyoruz abi.
Gaz vermek istiyoruz ama çekim de yapıyor bak. El sallayın. Kamera çekiyor.
Efendim?
Çekiyor, el sallayın kameraya. <laughs> Ver ama egzoz yok bunda. Normal bir egzoz var. Trafik ceza yazıyor. Verebilirsin.
Burada değil mi?
Evet. Ver ver. Egzoz kısık. Ses egzozu taktık mı polisler kızıyor.
Abi sen çok verdiriyorsun valla. Onlar zaten şu şey karşı yolda.
Yok, normalde şikayet oluyor, hemen yakalıyorlar bizi. Tutturdu ama bakıyor hemen.
Abi sen, abi sen TikTok galiba.
TikTok değiliz ama Instagram adresi var bak.
Aa.
Yani sizi varsa sizin Instagram'ınız var mı, Instagram'ınız?
Efendim?
Instagram var mı sizin?
Ee, annemin var.
Ee, benim var.
He, oradan şey yaparsan ismin ne senin?
Hmm, tamam.
Tamam abi.
He, sana görüntüyü atabilirim.
Abi sen geçersin.
Efendim?
Hangi günler saat kaçta geçersin?
Ya ben e, sen bana şey yap, takip at. Bak şuna. Aklında kalır mı?
Hı hı.
Takip at, ben sana video atarım.
Tamam.
Görüntünü atarım sana.
Tamam abi.
Tamam mı? <laughs> Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Çocuklar harika. <laughs> Çocuklar seviyor. Yolda görmüşler, bu tarafa döndüğümü görünce koşarak çocuklar gaz vermek için <laughs> durdular, durdum. Sevindiler işte. Küçükken bizim de böyle hayallerimiz vardı. kırk yaşında hayallerimize kavuştuk. Allah nasip etti. Güzel bir şey.